Bir kul Allah'ın huzurunda secdeye giden, ibadet eden, zikreden, hayır hasenat içerisinde ömrünü tüketen bir insan ameline mi güveniyor karşıya geçmek için, cennete girmek için, Allah'ın rahmetine nail olmak için yaptığı amele mi güveniyor, Allah'ın lütfuna mı istinad ediyor? Bunu birbirinden ayırt etmenin bir alameti var. Bir kul için sadece kendi ameline itimat etmesinin alameti, ümidinin azalması, yok olmaya yüz tutması, amellerinde bir noksanlık olunca yahut bir günaha düştüğünde nefsinin mahkumu olduğu zaman o insanın Allah'a olan itimadı, dualarındaki samimiyetin azalması Allah'ın rahmetine ve lütfuna değil, belki kendi ameline istinad ettiğinin alametidir. Biz de Allah'ın cennetine ebediyen kalacak şekilde dahil olmak istiyorsak, Allah'a itimat etmek, Allah'ın huzurunda daima kendimizi aciz, kendimizi günahkar, ehli cürüm, ehli kusur ve noksan bilmek durumundayız.